Videoya geçmeden Türk'ün Gerçek Gündemi, Kamu Gündem YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Genel affın gündemdeki yerini koruması ve daha fazla insana ulaşmak için abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.
on ikinci Yargı paketi içeriğinde af yok diyen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç meclis koridorlarında yükselen genel af seslerine kayıtsız kalıyor. AK Parti çıkacak olan on ikinci Yargı paketi için af yasası yeterli derken, M H P'li Fethi Yıldız gibi isimler, kapsamın daha da genişletilmesi gerektiğini her fırsatta dile getiriyorlar. Hatta Fethi Yıldız affın kapsamının yüz yirmi bin mahkuma çıkacağının sinyalini X hesabı üzerinden vermişti. Şimdi gözler bu açıklamanın ardından on ikinci Yargı paketine çevrilmiş durumda. Bu on birinci Yargı paketinde elli beş bin kişi tahliye edildi. Şimdi ise yüz yirmi bine kadar çıkacağını söyledi Fetih Yıldız. beş yılı kalanlar bir ay, on yıllık kalanlar üç ay açık cezaevinde kalıp onlar da tahliye olacak. Daha bunlar bitmeden on ikinci Yargı paketi geldi. İçeriğinde neler var? Çok merak ediyor herkes.
Şu an daha yargı paketi Meclis Genel Kurulu'na gelmiş değil. E, A K P grubunda bir çalışma yürütülüyor. Abdullah Gül yürütüyor o çalışmayı. Çalışma sonucunda tamamlandıktan sonraki Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la A K P'nin grup başkanı ortak bir çalışma götürüyorlar. Çok büyük ihtimalle bu tatilden sonra, çünkü on günlük bir ara verecekler. Biraz önce söyledim. Cuma günü parlamento tatile girecek. Çok büyük olasılıkla üzerinde uzlaşıldı. Şu an önlerinde bir emekli yasası var, bir trafik yasası var. on altı maddesi görüşüldü. Geriye on altı madde kaldı. Toplam otuz iki madde. Çok tepki e, gö- gösterilen bir e, e, yasaydı o. Onu da bugün halletmeye çalışıyorlar bu süreç içinde. Ama e, parlamentoya şu an e, muhalefet partilerine on ikinci yargı paketiyle ilgili herhangi bir bilgi verilmedi. Sadece Adalet Bakanı konuşuyor ve A K P Grup Başkanı konuşuyor. Şöyle e, e, e,
Fethi Yıldız da e, on ikinci yargı paketinde bir bazı eksik kalanların tamamlanacağını söylemişti.
infaz yasası ile ilgili bir e, düzenleme daha gelebilir demişti ama Adalet Bakanı Yılmaz Tunç çıktı, dedi ki infaz düzenlemesiyle ilgili, yani kısmi afla ilgili hiçbir düzenleme yok. Böyle bir şeyi öngörmüyoruz. Kimse tekrar e, işte hapiste bırakılacak diye bir umuda kapılmasın, yanlış bir e, şey olur o dedi. Şöyle dedi Yılmaz Tunç, on ikinci yargı paketinin e, içeriğinde af söz konusu değil. Yargıda gecikmeye yönelik önemli e, düzenlemeleri e, getiriyoruz dedi. Şöyle, E, mesela Yargıtay'dan dönen e, yasaların önce şey pardon e, davaların öncelikle ele alınması mahkemelerce. Yani diyelim ki yargılandınız, e, istinaftan sonra Yargıtay'a gittiniz. Yargıtay bunu geri mahkemeye gönderdi. Eskiden sıralamaya alıyordu. Diğer davaların arkasına konuluyordu. Şimdi bunun öne alınması var ki bu da yargıda beklemeyi, birikmeyi ve gecikmeyi önleyecek bir düzenleme. Onun dışında ihdas edilecek çok taban bir konu bu yine. E, noterler dışında noter yardımcıları da noterin iş gücünü azaltmak, bir anlamda e, daha hızlı noter hizmetlerini sunmak için bir düzenleme. Yine şu da çok önemli. Bundan sonra diyelim ki esnafsınız, iş yapıyorsunuz, senet ya da bono veriyorsunuz. Kare kod olmayan senet ya da bonolar artık geçerli değil. Yani ticarette çok önemli bir nokta bu. Diyelim ki e, mal aldınız, karşında senet imzalayacaksınız. O senede bankayla birlikte bir kare kod koymak zorundasın. Ki o senedi alacak adam kare kodu okutacak ve o karşıda senedi verenin mali durumunu aynı anda bankadan görecek. Bu son derece önemli bir düzenleme hem esnaflar için hem de iş yapan insanlar için. Demin sen bahsettin, şu ana kadar otuz sekiz bin elli yedi kişi denetimli serbestlikten yararlandı. Yani bu on birinci yargı paketi e, Temmuz ayında çıkmıştı biliyorsun. Temmuz ayında başlamıştı. Aralık ayında da tamamlanmıştı. Ve bu süreç içinde otuz sekiz bin kişi e, denetimli serbestlik çerçevesinde açık cezaevlerinde olanların da bir kısmı e, evlerine gönderildi. Bu değişebilir mi? Valla e, bu değişmeyecek gibi görünüyor ama şöyle bir, bir sevgili Mehmet Güler. Yani meclise geldi, genel kurula geldi. İktidar bunu önergelerle değiştirebiliyor. Muhalefetin önergeleri dikkate alınmıyor ama muhalefetin iddiaları kendileri tarafından gündeme alınıp muhalefetin önergesi kendi önergesi gibi verilip iktidar tarafından değiştirilebiliyor. Bir baskı var şu an. Sen çok önemli bir şeye değindin sevgili Mehmet Güler. Baskı bu tutuklu ve hükümlü yakınları, özellikle hükümlü yakınlarının bir baskı bu işin e, yeniden bir infaz düzenlemesiyle tekrar kısmi af olarak yeniden gündeme getirilmesi. Ancak sokaktaki şiddet ve terör olaylarından dolayı iktidar bu on ikinci yargı paketinde böyle bir düzenlemeden kaçıyor. Çünkü e, özellikle sokaktaki terör olaylarının artması, sokakta infazların artması yeniden e, bir e, infaz düzenlenmesi ya da kısmi affı gündeme getirmiyor. Bunu söyleyeyim. Bugün çok önemli bir şey daha var. Bu teröre bulaşan çocuklarla ilgili bir komisyon oluşturuldu. Bugün Mahinur Göktaş, Aile Bakanı ve bilgi verecek. O komisyonda da çok önemli şeyler konuşulacak bugün. Dikkatle bakmak lazım aslında. Çünkü Atlas e, kardeşimizin ölümünden buyurun.
E, açık mı sesim?
E, Fatih, şimdi e, dedin ki mahkemelerin mahkeme yok mahkemelerin verdiği kararlar e, Yargıtay'a yar gidiyor.
Abbas kardeşimizin ölümünden sonra özellikle. Evet. Evet, dinliyorum.
Yargıtay'dan geri gelenler uzun süre bekliyor. Tamam. Anayasa Mahkemesi'nin de mahkemelerin verdiği kararlara işte e, itirazları oluyor. Fakat mahkemeler bunu hiç dinlemiyor. Bu yargı paketinde bunlar da yer alır mı?
Bunlarla ilgili hiçbir düzenleme yok. Bir kere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden gelen e, düzeltmeler de uygulanmıyor Türkiye'de. Yani e, hem Anayasa Mahkemesi'nin yaptığı düzeltmeler hem o mesela Anayasa Mahkemesi en son bir karar almıştı. Parlamentodan çıkan yasaların denetime tabi olmayacağı. Bu çok ilginç bir e, e, şeyi düşünebiliyor musunuz? Mesela diyelim ki çoğunluğa dayalı olarak e, meclisten bir e, yasa, yargıyı da düzenleyen, yürütmeyi de düzenleyen ve bu anayasaya aykırı. Ama artık Anayasa Mahkemesi buna anayasaya aykırılık yönünden denetleyemiyor. Yani böyle bir ortamda e, çok önemli bir şey söyledin. Yani bu tür e, yargı kararlarıyla ilgili böyle kararlar alınması ya da bu yargı paketinde böyle düzenleme yapılması şu an mümkün değil. Zaten böyle bir e, niyet de yok. Yani önce niyet olması lazım ki sonra yasaya eklensin. Niyet olmayınca yasada da yeri yok. Bu yapılabilir mi? Parlamentoya geldiği son haliyle gördüğümüz zaman belki bu eksikler tamamlanır. Çünkü hala çalışmalar devam ediyor. Ay başından önce de, yani Şubat ayından önce de bunun e, görüşülemeyeceği konusunda ortak bir karar var.
Şimdi, e, bir de şu var, e, yani dün e, Meclis Başkanlık Divanı toplandı. E, çarşamba ve perşembe günü yasaların bitirilmesi, bu konuştuğumuz yasaların hepsinin bitirilmesi. Bitmezse cuma günü çalışmaların devam edileceğini söyledi. Demek ki bunu çarşamba, perşembe bitirirlerse cuma tatil verecekler. Bir hafta sanırım. Karne tatili çocuklarıyla herhalde. Evet.
on gün. on gün.
on gün çocuklarıyla kayağa gidecek vekiller belli yani, ya da memleketlerine gidecekler. Hepsini de şey altına almamak lazım. Çarşamba, perşembe çok ciddi çalışacak meclis o zaman. Cuma'ya bitirirler bence. Neden? Çünkü tatil başlayacak. Öyle midir?
Aynen, çünkü genel kurulu kapatmak için bir güne ihtiyaçları var. Dediğim gibi bu on altı madde var trafik yasasında. O da çok tartışacak bir yasa aslında. Yani üç yüz elli bin liraya kadar çıkan ceza limitleri var. Anormal rakamlar geldi. Yani bir araba fiyatına ceza kesiyorsunuz eğer elinizdeki araba çok eski ise ve ama en önemlisi yanı bu trafikte şiddet e, uygulayanlara artık hapis cezası var. Daha önce bu yoktu. Sadece para cezası ve e, trafik yasalarına göre, kanunlara göre ehliyetin alınması, arabanın parka çekilmesi vardı. Ama artık yargılanacaksınız. Bir yılla üç yıl arasında eğer indiniz, arkadan korna çaldılar size, adamın sileceklerini kırdınız, aynasını patlattınız, camını patlattınız ve tehdit ettiniz, hapse gireceksiniz. Amerika'daki e, yönteme benzer bir yöntem. Orada da trafik yasaları çok ağır. Türkiye'de de buna bir adım atılacak. Bunu da görmemiz lazım, beklememiz lazım.
Yani diyorsun ki <laughs> zaten Trump'la Erdoğan'ın arası iyi, Türkiye ile Amerika'nın arası iyi, trafik yasasını da burada uygulamaya başlatıyorlar bize diyorsun. Ama olumlu bir şey, güzel bir şey, doğru.
Aynen öyle.
Sağ ol, ağzına sağlık. Bize Ankara'nın siyasetini ve meclisi aktardın.
Genel affın gündemdeki yerini koruması ve daha fazla insana ulaşmak için abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.